Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı işler. Kendi tasarımım olan REVERSE POE cihazımın tanıtımını yapmak istiyorum. Cihazımda 4 tane RJ45 giriş bulunmaktadır. Bunlardan 3 tanesi PoE girişi, yani elektrik girişi, bir tanesi ise PoE çıkışıdır. Ekstra olarak şu bölümden, yani kutusunda buradan 5 volt, 9 volt, 12 volt çıkış yapabiliriz. Bağlayacağımız switch'e göre, burası switch çıkışıdır. Bağlayacağımız switch'e göre hemen şurada bulunan ayar vidasından istediğimiz voltajı ölçüm yaparak ayarlayıp istediğimiz marka, model switch'i takabiliriz. Ekstra şurada 24 volt çıkış. Yani biz buradan kaç volt giriyorsak 35 volta kadar giriş yapabiliriz. Kaç volt giriyorsak buradan o voltajı alabiliyoruz. Şu şekilde 3D yazıcıdan tasarımını yaptık. Kapağımızı bu şekilde kapatabiliyoruz ve cihazımız bu şekilde kullanılabilmekte. Daha detaylı olarak aşağıda bağlantısını yaptığım cihazımız mevcut. Bu şekilde switch çıkışına kablomuzu bağladık. Switch'imiz şu anda bağlı. Şurada gördüğünüz gibi müşteri 1, müşteri 2 ve müşteri 3. Biri, ikisi mikrotik, bir tanesi UBNT adaptör olduğunu varsayıyorum. Diğer videolarda zaten uçların yapım aşamalarını, şekillerini anlattım ben. Müşteriden gelen kablodan PoE ve data çıkışını ayrı ayrı RJ45 konnektörlere çakıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi müşteri 1, yani 1 yazıyor. Bir bölümüne PoE girişimizi takıyoruz ve cihazımız çalışmaya başlıyor. Daha sonrasında müşteriye gidecek olan data girişini switch'imize takıyoruz ve switch'imiz çalışmaya başladı. Diğer ikinci müşterimizin bağlantısını yapıyoruz. Onu da yine aynı şekilde PoE girişini takıyoruz. Data girişi switch'imize ve aynı zamanda tekrar üçüncü müşterimizin de PoE girişini takıyoruz. Data girişini de switch'imize bağlıyoruz. Bundan sonraki müşterilerde gelen girişleri, gelen kabloları direkt switch'imize takabiliriz. Bu müşterilerden herhangi biri fişi çektiği zaman cihazımız yine çalışmaya devam edecektir. En az bir adaptörün takılı kalması gerekmektedir. Yine Yine Mikrotik cihazımız var. Mikrotik cihazımızın çalışması için yine uçları diğer videolarda anlattım. Aynı şekilde müşteriden gelen PoE ve data ucu şeklinde ayrı ayrı basıyoruz. Burada çıkış bölümümüz burası. PoE çıkışımızı buraya takıyoruz. Data çıkışımızı da direkt switch'imize takıyoruz. Ve cihazımız çalışmaya başladı. Bazı bölgelerde mesela binlik switch kullanmak isteyebiliriz. O durumda da buradan, yani şuradan direkt 24 volt çıkış alabiliriz. Bunda Mikrotik cihazımızın adaptörünün başlığını kullanabiliriz. Bu şekilde <clears throat> yani UBNT kullandığımızı varsayalım. UBNT cihaz kullanıyoruz diyelim. Binlik aktarım yapacağız. Bu istasyon olduğunu varsayalım. Bu şekilde 24 volt çıkış alıp Mikrotik cihazımızda çalıştırabiliriz bu şekilde. Müşteriden gelen PoE ve data girişleri bu şekilde. Sistemin çalışma mantığı bu kadar kolay.